Yine hızlı bir güne başladık. Makinemizin boğazı bozulmuştu. Bu sefer sıfır bilye aldık ve boğazı yeniledik. Bu sefer gerçekten güzel oldu. İnşallah bir daha bozulmayacak. Test ettik. Makinemiz gayet güzel sallamadan döndü. Birazdan kırma kıracağız. Kırma kırma işlemleri başlayacak. Bankomuzu yerine yerleştiriyoruz. Hızlı bir şekilde tekrardan makinemizi ayarladık, kurduk ve birazdan işe başlayacağız. Bu arada beş milyar yüz elli beş lira elektrik parası gelmiş. Motorumuz da yanaşıyor. üç bin lira da makineye harcadık. sekiz dokuz bin lira paramız gitti. Göçmen kuşları rota değiştirdi diyor. Aşırı bir sıcak var. Evet, motorumuz yerine yanaştı ve start verildi. İş başladı. Arpamız buradan akarak kırılıyor ve karşı tarafa motorun üzerine övünüyor. Ben de bu arada hızlı bir şekilde kalan arpayı, dışarıdaki arpayı çukura döküyorum. Bir yandan da yukarıyı düzlemeye çalışıyorum. Hava aşırı sıcak ve bu sıcakta çalışmak gerçekten çok zor. Ebem de oradan el sallıyor. Kırmayı kontrol ediyorum. Gayet güzel bir şekilde arpamız kırılıyor. Her yer toz duman. Ve en sonunda burayı temizleyip bitiriyorum. Sıcağın altında arpamızı bir yandan da traktörün üstüne istifliyoruz. Evet, işimizi bitirdik ve bir çay molası verelim dedik. Çay molasını verirken de yeni bir iş daha geldi. Hayırlısı olsun diyelim. Tıpkı tavşan kanı gibi olmuş çayda maşallah. Herkese hayırlı günler diliyorum.